Birlikte sushi deneyeceğiz.
Arkadaşlar biz sushi videosu çekeceğiz ama ben sushi getirmeyi unutmuşum. Hemen getirip geliyorum, bir saniye.
Sushi! Arkadaşlar bu arada 100 abone olmak istiyoruz. Lütfen kanalımıza abone olur musunuz?
Geldim. Şimdi arkadaşlar burada chopstick'imiz var. Burada da aşamaları sırasıyla yazıyor. Tamam, şimdi burada biz California Roll Sushi aldık. Bunun içinde 8 adet sushi var. Ve içinden söyledikleri gibi wasabi çıkıyormuş galiba. Onu da deneyeceğiz.
Bir de soya sosu çıkıyormuş arkadaşlar.
İçinde yengeç surimi salatası ve mayonez neydi?
Toboki herhalde.
Mayonez toboki var arkadaşlar. <clears throat> Tadını merak ediyorum ama bilmiyorum nasıl.
Birazcık değişikmiş arkadaşlar.
<laughs> Burada yazıyormuş zaten. Soya sosuyla ve wasabi ile birlikte gelecek yazıyormuş. Tamam.
Evet. Çok merak ediyorum arkadaşlar.
Tamam. Tamam. Açabiliriz artık.
Şimdi açalım.
Açabiliriz. <laughs>
Bakalım gerçekten içinde wasabi ve soya sosu çıkıyor mu?
Arkadaşlar sushi'nin güzel... Ay.
Soya sosu.
<laughs> Soya sosunun güzelliğine bakar mısınız?
Bu da wasabi arkadaşlar.
Çok güzel.
Şöyle. Ay niye ters göstereyim? Ha, şöyle. Çok güzel.
Bunun üstünde balık yumurtası mı var? Bana mı öyle geldi? Yok, balık yumurtası demiyor. Ama sanki balık yumurtası var.
Evet, sanki balık yumurtası var. Burada da chopsticklerimiz var.
Alamadık.
<laughs> Evet, alamadım. Arkadaşlar bu arada bunu kendiniz kopartıyorsunuz ama sushi'nin içinden çıkanları kendiniz kopartamıyorsunuz.
Oy.
Şimdi bunları kopartalım.
Ya ben de kopartacağım. 1, 2, 3.
1, 2, 3. Kopardık, başardık arkadaşlar, başardık.
Evet, tamam. Bu çubuklar benim olabilir mi?
<laughs> Olur. Ben de bunları alıyorum arkadaşlar.
Tamam. Ama hangi tarafıyla tutacağız? Bu tarafıyla, bu tarafıyla mı?
Hayır, şu arkadaşlar şu sivri tarafıyla tutuyorsunuz.
Ama benim sivri değil.
Yani bu tarafıyla değil, sivri. Ya burası.
Tamam, burası. Nasıl tutuluyor? Şurada aşamaları.
Şu bilmiyoruz <laughs> hiçbir şey arkadaşlar. Öylesine bir şekilde tutalım işte. Şöyle değil mi? Şöyle.
Burada aşamaları gösteriliyor ama İngilizce yazıyor.
<laughs> Ha, biliyorum. <laughs> Biliyormuşum gibi.
Az çok anlayabiliyorum ama.
Şöyle bir şey.
Arkadaşlar ilkinde şöyle yazıyor.
Biliyorum.
Tam ne demek bilmiyorum ama galiba burada çubuğu parmağınızın altına alıp kavramanız gerekiyor.
Ha şöyle değil mi?
Evet, o şekilde galiba.
Böyle yapıyoruz arkadaşlar sanırım.
Ve ikinci chopstick'imizi de az önce kullandığımız çubuğun üstüne doğru koyacağız.
Yaptım.
Parmağımızın üstüne. Kalem tutarmış gibi olması gerekiyormuş.
Arkadaşlar ben size şimdi aşama aşama göstereceğim. İlk bir tane çubuğu alıyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz sanırım. Böyle.
Ve sonra yemeğinizi yiyorsunuz kolaylıkla.
Böyle yapıyorsunuz.
<laughs>
Sonra ikinci çubuğu şu baş parmağınızın arasına alıp bu orta parmağınızı içine sokuyorsunuz ve yüzük parmağınızla da destek verip böyle hareket ettiriyorsunuz arkadaşlar. Tam olarak anlatmak istedim.
Ben anlamadım.
Şimdi iyi böyle. Nasıl diyeyim?
Ama o nasıl bir tutuş Melina?
<laughs> Uyduruk bir şey yaptım. Ama bence böyle olur. Ben öyle düşünüyorum.
Şunu şöyle... Hayır, olmuyor. Ben bunu öğrenip geleceğim. Öğrendim sayılır arkadaşlar.
Evet.
Galiba böyle ama ben oynatamıyorum.
<laughs> Ben birazcık oynatıyor gibiyim işte.
Sorun orada. <laughs> Beceremiyorum.
Elimi oynatıyorum. Yani.
Tamam.
Neyse şimdi deneyelim arkadaşlar. Çok heyecanlıyım.
Bu sefer önce Melina deneyecek. Bu sefer Melina deneyecek.
Niye?
Çünkü onigiri ben denedim.
Tamam deniyorum arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Soya sosuyla denesem mi?
Ay dur, dur.
Ne yapsam arkadaşlar?
Şu şekilde arkadaşlar.
Çok korkuyorum.
Üstünde balık yumurtası var gibi.
Şöyle bir şey arkadaşlar. Turuncu.
İçindeki kırmızı olan şey
Ay buraya yapışmış. Yiyeyim mi?
şu kırmızı olan şey sanıyorum yengeç. İçinde mayonezle yosun var yine.
Balık yumurtası çok tuzlu.
Ay hadi bakalım nasıl olacak.
İlk sen dene.
Bismillahirrahmanirrahim.
Onigiri de ben denemiştim.
Hayır, onigiri de ben denedim. <laughs> Tamam hadi bakalım. Önce sen başla.
Sen.
Önce sen başla.
Şu turpa benziyor bu. Ay yengeçmiş.
Hadi taş kağıt makas yapalım.
<laughs> Yengeç yemek istemiyorum ya.
Hadi taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Sen başlıyorsun. <laughs>
Ama ben başlamak istemiyorum.
Başlayacaksın artık. Taş kağıt makas adaletli.
Arkadaşlar ne yaptım ettim. Melina'yı ikna ettim. Önce o başlayacak.
Çok korkuyorum ama artık başlayacağım.
<laughs>
Wasabi ile mi soya sosuyla mı deneyeyim? Yok. Önce tek deneyeceğim.
Sade dene, sade.
Sonra wasabi ve soya sosuyla deneyeceğim. Wasabi'yi gerçekten denemek istiyorum arkadaşlar. Birazcık acı ama bilmiyorum. Başlıyorum arkadaşlar. Yemek isteği birazcık korkuyorum yani. Aslında çatal gibi batırsam daha mantıklı ama yapamıyorum ki, ben tutamıyorum bunu. <laughs> Tutulmuyor ki. Tuttum arkadaşlar, tuttum. Ağzıma atma.
Hadi.
Hadi beraber hadi beraber.
Hayır ya, hayır. Hadi önce sen, hadi hadi. Hadi hadi bismillah.
Korkuyorum. Ya kötüyse arkadaşlar?
Bismillah hadi hadi.
Ya kötüyse?
Ay, kötüyse artık ne olacak?
Ay. <laughs>
Hadi Melina artık. Hadi bakalım, ha gayret.
Yine oldu.
Nasıl?
Dur tamam, fikrini şey yapma. Sonda söyleyelim. Sonda söyleyelim. Sonda söyleyelim dedim. Yine söyledin ya.
<laughs>
Tamam, ben almaya çalışacağım. Ama ben şöyle alacağım. Çünkü tutamıyorum. Ben beceriksizim. Konuşamadım. Alıyorum. Ya tutuşumu görüyorsunuz, yine tutamadım. <laughs> Ya ben nasıl ağzıma atacağım Melina? Sen bana ver. <laughs>
Yapabilirim.
Dur, beceremiyorum. Nasıldı bu? Bu da nasıl bir tutuş? Sabır yarabbim. Bu ne ya?
Batırsana şöyle. Ver ben sana vereyim.
Ben kendim yemeye karar verdim ve tuttum. Ama yanlış tutuyorum.
Ben yedim arkadaşlar. Olsun gene de ye de. Bak bakalım tadı güzel. En sonunda yorumlarız. Birazcık su içeceğim.
Bitirdim arkadaşlar. Şimdi birazdan yorumumuzu yapacağız. Ama Melina wasabi ile denemek istiyormuş.
Wasabi ve soya sosuyla da deneyeceğim arkadaşlar. Ben çok korkuyorum. Wasabi acı olduğu için arkadaşlar.
Ben wasabi'yi sade deneyeceğim.
Wasabi sade denersen çok acı olur. Ben önce soya sosu değil wasabi ile deneyeceğim.
Bunu nasıl açacağız?
<laughs> Yanında suyum bulunsun da arkadaşlar. Wasabi'den sonra bir içeceğim. Gerçekten.
Şu şuradan açılıyormuş.
İnanılmaz derecede korkuyorum şu an.
Şurup gibi açıyormuşsun.
Tamam biz bunu yapalım da önce bu şu olup bitsin yani. Açıyorum. Şimdi görüntüsünü de size göstereceğim arkadaşlar. Of of of. Yemyeşil. Şimdi açınca dökünce de ay sıktıkça da geliyor.
Ay geliyor geliyor.
Az bir şey döksene. Az bir şey <laughs> çok dökme. Aa.
Arkasından çıktım. Şu şekilde rengi, ya bilmiyorum, gördüklerimden daha koyu rengi.
Çok korkuyorum.
Neyin üstüne koyacağım?
Şunu koy işte.
Tamam.
Ay çok korkuyorum arkadaşlar.
Şöyle az bir şey koyacağım. Pek de az <laughs> pek de az değil ama her neyse.
Bence de. Çünkü çok acı arkadaşlar.
Yengecin üstüne koydum. Ay yemişim.
Çok kötü görünüyor. Şimdi size göstereceğim arkadaşlar. Aslında kötü görünmüyor ama acı olduğundan birazcık korkuyorum. Sen deneyecek misin?
Dur şunu tutsana.
Ay elimdeydi. Yalasam.
Şöyle arkadaşlar koyduk üstüne. Melina şimdiden yandı bile. Ay ben ne oldum acaba? Ay Allah. Tamam hadi bırak da ye.
İnanılmaz acı arka. Yemem ben bunu.
Yersin yersin hadi hadi.
Yemem.
Hadi hadi yersin.
Vallahi yemem arkadaşlar.
Ya ben sade yiyeceğim.
Çok acı. Sade yersen yanarsın. Al su.
Ne yapayım, su içerim. <laughs> Ay bu durmuyor ya.
Al su. Arkadaşlar. Dilimin ucu şu an yanıyor. Bildiğiniz yanıyor yani.
Ay. Tamam hadi sen ye artık.
Ay yemek istemiyorum.
Ama koyduk.
Ama çok acı.
Arkadaşlar ben wasabili yememeye karar verdim. Çünkü çok acı. Çubuktaki şeyi yaladım ve inanılmaz acıydı. Ben soya sosu deneyeceğim. Ben wasabiden yana değilmişim arkadaşlar. O kadar acı ki. Ben soya sosu deneyeceğim.
Soya sosunun çok çok tatlı ya.
Ya çok tatlı gerçekten arkadaşlar. Şuna bakın.
Ya nasıl açılıyor? Ben şunu açılıyor diye şey yaptım ama.
Evet oradan. Arkadaşlar şurada böyle görüyor musunuz bilmiyorum ama şurada bir yerde.
O beyaz çizgiden doğru açacağız biliyoruz.
Evet, beyaz çizgiden doğru, evet. Bildiğimiz kadarıyla. Ben açayım mı? Sen wasabini bir dene.
Sen soya sosunu aç, ben bunu deneyeceğim o sırada.
Açamam ki ben bunu. Sen dene.
Ben açayım o zaman.
Aç.
Ver.
Ay çok korkuyorum.
Tamam. Şöyle bükeceğim mi acaba? Nasıl yapacaktım ben bunu?
Hiçbir şey bilmiyorum.
Ha, çevir diyor. Bakın.
Ha, kapak gibi bu yani.
Şurada bir şey gösteriyor ama. O neydi? Ha. Tamam, çeviriyorum. Çeviremiyorum. Çevirdim.
Bir de patlıyormuş.
Olmuyor. Olmuyor. Biz bunu açamadık. Biz beceriksiziz.
Ben deneyeyim.
Açıp geliyoruz. Arkadaşlar Melina gördüğünüz gibi ikinci sushisini yedi. O çok beğendi.
Gayet güzel bence arkadaşlar.
Ben wasabi deneyeceğim. Wasabim chopstick'imin üstündeydi ama bir baktım kayboldu. Ben mi yedim yoksa ne oldu bilmiyorum. Bir anda kayboluverdim.
Şey şuraya bulaşmış olabilir. Oraya koy.
Bilmiyorum. Neyse yenisini aldım. Yiyeceğim ama bu biraz, biraz fazla oldu.
Bence sushi ile dene ya. Soya sosu da deneyecek misin?
Denemeyeceğim.
Tamam.
Onu zaten az bir şey açmışız.
<laughs>
Fışkırıyor buradan bir sesler
Geliyor. Fışkırıyor zaten. Neyse onu açarsak zaten hepsini bitiremeyeceğimize göre ben de açmamaya karar verdim.
Ay.
Suyunu al canım, suyunu.
Tamam.
Su hayattır.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi.
Direkt şöyle yut. Çiğneme, çiğneme. Onu ben yiyeyim mi?
Hayır.
Arkadaşlar ben cesaretimi toplayıp bu kadar korkak olmamaya karar verdim. Ve wasabi şimdi deneyeceğim. Ama suyun hepsini bitirme. Ben de içeceğim. Ay arkadaşlar bu arada kötü koktuğu için denememeye <laughs> geri karar verdim. Şey yani böyle benzin gibi bir koku geliyor.
Bu da pekmez gibi kokuyor. Onigiri videosunda da söylemiştim. Pekmez gibi kokuyor ya bu. Arkadaşlar şimdi puanlarımızı vereceğiz. İlk bu sefer de Tamila başlasın. Çünkü sushi'de ben başlamıştım.
Tamam. Ben önce wasabi puanlayacağım. Wasabi aslında acı değil. Dilinizin uç noktasında yemediğiniz sürece tabii ki de acı değil. Onun dışında wasabi'ye ben kaç puan veririm ki?
3 falan 2 falan verirsin bence yani.
Sana inat 5 veriyorum. <laughs> Wasabi'ye 5 veriyorum.
Ama ya.
Sushi ben hiç beğenmedim. Kusuyordum.
Bence 9,5. Arkadaşlar. Neyse ben.
Tamam, ben 3 veriyorum sushi'ye. Çünkü içindeki mayonez çok bol geliyordu. Beğenmedim onigiride olduğu gibi. Yengeç de gelmiyordu zaten. <laughs> Yengeç vardı da içinde ama dışında da galiba balık yumurtası var ama ondan hiç emin olamadım. Her neyse. Beğenmedim ben. Ben beğenmedim.
Şimdi ben puanlıyorum arkadaşlar. Ben wasabi denedim. Yani denemedim. <laughs> Tam çubuğun ucunu alacaktım ama yani vazgeçtim. Çünkü korkuyorum ve çok acı bir şey wasabi. Öyle deniyor yani. Ama bence değil. Muhtemelen. Denerim korkumu yenince. Şimdi ben wasabi'ye 1 verebilirim. Hiç denemedim çünkü 1 veriyorum. Şimdi sushi'ye vereceğim.
Hadi artık.
Sushi bence 10'da 10 arkadaşlar. Çünkü tadı yok zaten. Bir şey gelmiyor tattan. Mesela diyor.
Mayonez tadı gelmiyor mu?
Mesela desen yengeç, yengeç tadı gelmiyor. Yosun desen yosun tadı gelmiyor. Desen mayonez, mayonez tadı gelmiyor. Hiçbir şey gelmiyor. Bence 10'da 10.
Arkadaşlar ben chopstick tutmayı hala öğrenemedim. <laughs> Gördüğünüz gibi yanlış tuttum. Bu şekilde tutuyordum. Chopstick kullanmayı öğrenmem lazım. <laughs>
<laughs>
Bu arada arkadaşlar 100 aboneye ulaşmaya çalışıyoruz. Lütfen bize yardım etmek için abone olursanız çok seviniriz. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar.
Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atarsanız çok sevinirim ve mutlu oluruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Sushi, ben seni çok sevdim. Sen de beni çok seveceksin. Sana 10'da 10 verdim. Sen de bana 10'da 10 vereceksin. Çünkü seni çok sevdim. Ben değil, gerçekleri anlatıyoruz. Ay. Kulemi de yaptım. Sushi'ler çok güzel. Çünkü sizi çok seviyorum ya.